Ne yapıyoruz? Allah'ın dini dünyaya hakim olsun diye ne yapıyoruz Allah aşkına? Bakın şu 2 milyar Müslüman denilen İslam alemi perperişan. Perperişan. Küfür alemi birleşmiş. Küfür tek millettir diyor ya. Küfür birleşmiş, tek millet olmuş ve bütün dünyaya hükmediyor. İstediğini yapıyor adamlar. İstediği atı istediği yerde oynatabiliyorlar. Kıymetli dostlar, <clears throat> sahabe-i kiram malum Allah onları Kur'an'da anlatırken onlara diyor ki innemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi sümme lem yertâbû ve cahadû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillah. O müminler öyle insanlardı ki Allah'a ve Resulüne tereddütsüz iman ettiler. Sonra da mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda cihad ettiler ve kurtuldular. Mallarını verdiler, canlarını da verdiler. Cennet karşılığında cenneti satın aldılar. Yarın biz de mahşer gününe gideceğiz. Belki onlarla karşılaşacağız, karşılaşmayacağız bilemiyorum. Ama <clears throat> Allah Resulü ile karşılaşacağız herhalde. Bilmiyorum ama inşallah karşılaşırız da yüzümüze bakar. Yüzümüze bakar, tanır. Allah'ım bunlar benim ümmetim der de sancağının altına alır. Yoksa işimiz yaş. <clears throat> Uhud Savaşı'nı biliyorsunuz. Geçen gün Hazreti Hamza'yı anlatmıştım. Abdullah bin Cahş vardı biliyorsunuz. O Uhud Savaşı'nda çok kahramanlar vardı. Abdullah bin Cahş da bu kahramanlardan bir tanesiydi. Savaş başlamış. <clears throat> Savaş başlamış. Savaşın tam kızgın zamanında Sa'd bin Ebi Vakkas Abdullah bin Cahş'ı böyle bir kayanın yanına çekiyor. Diyor ki buna gel dua edelim diyor. Tamam diyor. Ben dua edeyim sen amin de, sen dua et ben amin diyeyim diyor. Sa'd bin Ebi Vakkas diyor ki Allah'ım benim karşıma öyle bir müşrik çıkar ki ben onunla savaşayım, onu öldüreyim, onun malını, ganimetini alayım <clears throat> ve gazi olayım diyor. Savaşta yaralanayım, gazi olayım. Abdullah bin Cahş amin diyor. Abdullah bin Cahş da şöyle dua ediyor. Diyor ki ya Rabbi benim karşıma da öyle bir müşrik çıkar ki ben onunla savaşayım ve o beni öldürsün, şehit olayım. Benim kulaklarımı kessin, burnumu kessin, gözlerimi oysun, dudaklarımı kessin. Yarın mahşer gününde senin huzuruna geldiğimde sen bana sorasın ey Abdullah nerede kulakların, nerede burnun, gözlerin, dudakların nerede diye. Ben de sana diyeyim ki ya Rab ben onlarla çok günah işledim ve <clears throat> onları sana getirmeye haya ettim, utandım diyeyim ya Rab. Sen de beni affedesin. Gerçekten de Abdullah bin Cahş radıyallahu anh'ın savaşa başladılar. Savaşırken savaşın <clears throat> ilk saflarında Abdullah bin Cahş şehit oluyor. Sa'd bin Ebi Vakkas savaşıyor, müşriği öldürüyor, onun ganimet mallarını alıyor, gazi oluyor. <clears throat> Abdullah bin Cahş da yapmış olduğu duasının neticesine ulaşıyor. Ve <clears throat> o da savaşıyor, şehit düşüyor. Şehit düşünce Allah Resulü <clears throat> şehitlerin arasında gezerken dedi ki Abdullah'ı göremiyorum dedi. Abdullah nerede? Abdullah nerede deyince sahabe-i kiram da baktılar. Hakikaten sağlam olan ashabın arasında var ne de şehitlerin arasında. Yok. Bir bakın dediler. Baktılar ki Abdullah bin Cahş savaşın ilk etabında savaşmış, orada şehit düşmüş. Bu müşrikler <clears throat> savaş bittikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mağaraya çekilmişti biliyorsunuz. Mağarada <clears throat> Ebu Sufyan geldi, orada haykırdı. O zaman <clears throat> dedi ki Muhammed aranızda mı? Efendimiz dedi kimse ses çıkarmasın. Ses çıkmayınca dedi ki ha demek ki ölmüş. Ebu Bekir orada mı? Ses yok. Demek ki o da ölmüş. Ömer orada mı? Ses yok. Demek ki o da ölmüş deyince Hazreti Ömer dayanamadı. Çıktı dedi ki ey kafir, hepimiz buradayız. Sizin ölüleriniz cehenneme, bizimkiler cennete gittiler. Ebu Sufyan dedi ki seneye bir daha görüşeceğiz. Cehennem oldu gitti. Giderken kıymetli dostlar <clears throat> Abdullah bin Cahş'ın şehit düştüğü yerden geçiyorlar bu müşrikler. Her geçen bir kılıç darbesi vurmuş. Her geçen bir kılıç darbesi vurmuş. Her geçen bir mızrağını saplamış. Abdullah bin Cahş'ın cesedi paramparça olmuş. Sahabe-i kiram bakmışlar, tanıyamamışlar. Et parçaları orada bölünmüş. Kol bir tarafta, bacak bir tarafta, gövde bir tarafta. Yani paramparça olmuş. Tırnaklarından tanımışlar mübarek sahabeyi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmişler, söylemişler. Allah Resulü o şehitleri <clears throat> defnederken Hazreti Hamza ile birlikte Abdullah bin Cahş'ı da aynı mezara koyuyor.